Evet arkadaşlar videomuz üç bin izlenecek. Evet. iki bin doksan dört kaldı. altı kişi görünsün. Ne olur altı kişi. altı kişi. Hadi. Hadi. Arkadaşlar biz bak öbür videolarımıza bakalım. Sonra bakalım.
Olmuştur baksana.
Olmuş mudur? Dur bir. Arkadaşlar boş verdik o videoyu.
Baksana olmuştur.
Dur dur. Niye güzellik? Heh. Dur. doksan beş. beş kişi. Görünsün. beş kişi. beş kişi.
O işi bana bırak.
Ne yapıyorsun? <laughs> Neye bırak diyorsun? Neyi bırak diyorsun? Hadi. Arkadaşlar her böyle yaptığımızda. Arkadaşlar bakalım.
Artık o çeneyi çek arasında.
Ha tamam. Arkadaşlar.
Dolapta peynir vardı.
Ha. Şimdi kaç? Hala. Beş kişi. Beş kişi. Abi çok yakın.
O işi bana bırak hocam.
Arkadaşlar üç bin olacak hadi.
Beni YouTube'a göstermiyorsun değil mi? Şifrem gözüküyor.
Arkadaşlar. Birisi beş kişi ne olur.
Dolapta peynir.
Dur arkadaşlar biraz biraz alayım. <laughs>
Bir dakika. Bak bak bak.
Arkatayım mı? Atmadım. Evet arkadaşlar. Tabii ki de kapatayım. Arkadaşlar hakkını helal et. Yayını videoya. Tamam. Ha. Ha. Evet arkadaşlar. Dur. Nerede? Ha. Abi son dört kişi.
Ben onu yedim kanka.
Son dört kişi.
Ben onu yedim kanka. Annemin gönderdiği
Direksiyon.
Ova Hüseyin.
Hayır.
dolapta peynir vardı.
Ova. Aa.
Ben onu yedim kanka.
Yeter.
Lan saçmalama, ne işin burada?
Ben onu yedim kanka.
Dur. Abi son dört kişi.
Dolapta peynir vardı.
Arkadaşlar dört kişi kesin. Son.
Dolapta
Tabii ki de buna da bakacağız.
Salça vardı.
Aa, sen bakabilir misin?
Annemin gönderdiği dolmalar vardı. Ben onu yedim kanka. Dolapta peynir vardı.
Dur.
Ben onu yedim kanka. Bizim sınıfta
Dört kişi. Dört kişi. Abi son dört kişi. Birisi be, a, beni atmış.
Ben onu yedim kanka.
Ama bir şey değişmedi.
Ben onu yedim kanka.
Arkadaşlar. Dedi.
Baksana bir.
Aa baktım.
Benim kanal, bir de benim kanallarıma baksana. Benim
Doğru. Öyle zaman geçer.
Evet arkadaşlar, abim kanalını gösteriyorum şey.
Kaç yıl oldu?
Çıktı. Yeter. Evet.
Arkadaşlar bu arada ben koyu Beşiktaşlıyım.
Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Neyse abi hangi abi ne yapacağız? Adı ne? M M To. Heh. Dur. Dur. Bu ne?
Buradan izlemeye.
Dur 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 dur. Kaç dikenmiş diye. Oo.
Her sabah. Yapay zeka birçok şeyi
Bu ne? Doping kaldı ne alaka?
Ne sınavı? Hocam Allah'tan başka kim?
Video gelmesi için
Şimdi gel bakalım dur. Dur. Hesaba yine giy. Hesabıma giy. Kalbim aşklar gibi parlay, parlay. Heh.
Çocuklar ses çıkartmadan
Yeter, başkasını izledim.
Öğrenci nedir?
Yeter. Ha bizim nerede? Ha bu.
Dolapta peynir vardı.
Ha. Ulan iki kişi. İki kişi. İki kişi. Aa abim beni dövüyor. Düşeceğim düşeceğim. İki kişi. İki kişi.
Arkadaşlar iki kişi gelmez, Hüseyin de Hüseyin şu anda burada olmayacak.
Hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar son iki kişi. Ne olur. Ne olur iki kişi.
Ben onu yedim.
Abi, abi yapma. Abi yapma.
Abone olun. Aa, izleyin videoları. Videoları izleyin.
Abi dur dur. Abi dur zamanı geçiyor. Arkadaşlar. Neyse gelsin ne olur ya.
Bakalım kaç kişi.
Dolapta peynir vardı.
Yes! Yes!
This is
Yapmayın. Allah! Yapma yapma yapma. Aa, aa, aa. Uçuyor ya. Uçuyor ya. Yapma. Yapma.
Arkadaşlar kardeşimi uçurdum.
Yüz bin bir kişi. Aa. Arkadaşlar videomuz bu kadar çıktı.